Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Dün çekim yapamadım arkadaşlar, mesaj atıyorsunuz neredesin abla diye. Yoldaydım arkadaşlar, şehir dışındaydım, o yüzden çekemedim. Çok çok özür diliyorum. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için gönderdiğiniz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bize ulaşabilirsiniz. 0531 887 28 80 telefon numaramız arkadaşlar. Yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlarım, burada bir nota görseli çıkmış. Eğlenceli ve hareketli bir yapınız olduğunu gösterir bize. Sorunlara çözüm bulmayı, iyi insanlarla, eğlenceli insanlarla yolunuzun kesişeceğini anlatır bize. İnşallah keyifli insanlar girsin hayatınıza. Sizi üzüntüye gark eden insanları şöyle bir kenara iteleyin bakalım. Bir de kelebek çıkmış. Bu da mutluluğu simgeler. Hayatınızdaki değişimlere hazır olduğunuzu, bu değişim ve dönüşümlerin de beraberinde büyük mutluluklar getireceğini bize anlatır. Ne diyelim? İnşallah güzel mutluluklar olsun. Yalnız böyle bir gözyaşı yapıyorsunuz kendi kendinize. Bazı konularda şöyle bir hassasiyetiniz var galiba. Böyle bir hassas bir durumdan bahsediyor. Ve bir de arkadaşlar burada kalp görseli çıkmış. Şimdi kalp görselinin çıkmış olması hayatınız güzel ve heyecanlandırılacak, sizi heyecanlandıracak gelişmeler olacak. Yani hayatınızda güzel ve heyecanlandıracak gelişmeler olacak, yaşanacağı anlamına gelir. Bekarsanız hayatınızın aşkını bulacağınızı anlatır ki inşallah hayatınızın aşkını bulun, sevgiyi, mutluluğu bulun. Ne diyelim? Duamızı edelim. Evliyseniz ilişkinizin çok daha iyi hale yöneleceği anlamına gelir. Bize bunu anlatır. Aşkı bulacak, aşk tazeleme gibi durumlar da olabilir. Belki ilişkinizde problem yaşadınız ama düzeltebilir miyiz, olabilitesi var mı gibi gibi düşünceleriniz varsa merak etmeyin. Bu sıkıntıyı da böyle bir üzerinizden atarsınız diye düşünüyorum. Ve bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Satrançtaki vezir taşı çıkmış fincanınızın içerisinde. Şimdi bu görsel güçlü bir karaktere sahip olmaya, liderlik vasfına, Pardon, liderlik vasfına sahip olmayı simgeler. Öncelikle kendinize verdiğiniz değeri artırır. Hayatta her hamlenizde temkinli olmaya gayret ettiğinizi, düşünme ve karar yetinizin gelişeceğini, yaşamda yol alırken inşallah kimsenin desteğine ihtiyaç duymayacağınızı bize anlatır. Biz kendi kafamıza göre şöyle bir düşünür, taşınır, hatta biraz da kaşınır, kararımızı veririz. Birilerini araya sokmadan, arada böyle aracıyı sokmadan biz dualarımızı, dileklerimizi de göndeririz inşallah. Öyle değil mi? Ve burada balık kuyruğu çıkmış arkadaşlar. İş ya da eğitim yaşamınızda karşınıza çıkacak büyük fırsatları gösterir. Sizin başarılarınızı öven insanların yanı sıra sizi eleştiren, sizi kötü anlamda da eleştiren, yorum yapan insanların varlığını anlatır. Bunlar yaşamımızda hep olacak zaten, olabilir, hiç problem değil. Biz onları da kabul ederiz bu arada, problem değil diyoruz. Ve burada elinizde bir zar var, zarı atar gibisiniz. Şansınıza karambole yaptığınız bir işte kazanmak gibi diyelim. Hani tutturmak gibi diyelim. Bu tutmaz ya, hadi bakalım tutar mı tutmaz mı derken bir şeyleri tutturacağınızı bize anlatıyorsunuz. Onu gösteriyor sevgili dostlarım. Ve burada saçlarınız çok fazla kıvırcık çıkmış. Kafanızın karışık olduğu durumlar var. Kafam karışık, ne yapabilirim? Bir türlü bu olayın içinden sıyrılamadım, çıkamadım, ne olur ne biter derken merak etmeyin arkadaşlar. Çünkü burada saçlarınızı tarıyorsunuz, saçlarınızı bağlıyorsunuz. Mecazi anlamda söylüyorum. Derlenip toparlanmayı gösterir. Belki şöyle 5-10 yıldır böyle sıkıntılar içindesiniz ama derlenip toparlanacağınızın da işaretini veriyor bize. Ve burada kocaman bir sahan gibi böyle, nasıl diyeyim, hem derin hem geniş böyle bir tabağın olması burada, içinin dolu olması nasibimizin, rızkımızın genişleyeceğini gösterir. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Allah hepimizin nasibini versin arkadaşlar. Zaten şunu söylüyorum. Her gün totem oluşturuyoruz arkadaşlar kanalımızda, değil mi? Kocaman bir kazan var. Altı yanan bir kazan bu. Tabii ki burada yemeğin pişmesi hayır hasenat sahibi olduğunuzu, yapacağınız hayır ve hasenatların karşınıza iyilik olarak geleceğini bize anlatıyor. Ve burada önünüzde birisi oturmuş, Çekiştiriyorsunuz ama kalk düşme der gibi böyle bir yere çökmüş, çöküş yaşamış, böyle bir sıkıntı yaşamış fakat siz çekiştiriyorsunuz. Kalk bakayım ne düşüyorsun, ne var burada, sen yapabilirsin der gibi belki de birine destek olacaksınız. Ne yapalım? Hep desteği beklemeyeceğiz. Yanımızdaki insanlara da dost olacağız, can olacağız yeri geldiğinde. Öyle değil mi? Ve burada bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında kartlarımızla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar bugün açı değişti. Tripodla ilgili sorun çıkınca böyle videoyu çekerken açıyı değiştirdik mecburen. Yarın düzenlerim diye düşünüyorum. Ve burada ayak çıkmış arkadaşlar. Ayağınız dışarıya doğru belki yeni yerlere gidebilir, taşınabilir. Yeni yerlerle iş görüşmesi yapabilirsiniz. Böyle bir adım atmak var burada. Çoğunlukla ondan bahsediyor. Yeni işlere dışarıya böyle bir adım atmak gibi, bulunduğunuz ortamı değiştirmek gibi diyelim. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Ve burada sırtınızdan bir şeyi düşürüyorsunuz. Yere düşer gibi. Bu da inşallah aldığınız sorumluluklar, yükler, borçlar, dertler ne varsa böyle bir gitsin hayatınızdan, hanenizden, sırtınızdan bir yükü atıyorsunuz. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir köpeğin çıkmış olması, eski bir dosttan haber alabilirsiniz. Yeni bir dost edinebilirsiniz. Dostlarınızla belki iletişimde yanlış anlama oldu, sıkıntılı durumlar oldu. Bu konuları da düzeltmeye çalışırsınız diye düşünüyorum. İnşallah güzellikle sonuçlansın. Onu gösteriyor bize. Elinizde bir ok ve yayın olması, Eros gibisiniz vallahi. Sevgi, aşk, muhabbet istiyorsunuz. Güzel dostlukları olsun istiyorsunuz, anlıyorum. Üç vakit veriyor bunun için. 3 gün, 3 hafta içinde hayatınıza birinin gelişiyle birlikte yaşam çizginizin değişeceğini gösterir. O ok inşallah 12'den vuracak diye düşünüyorum. Çünkü önü yolu bahtı aydınlık bir durum var burada. Sıkıntınız neyse 12'den vurmak böyle bir şey diye düşünüyorum. Öyle de kodluyorum arkadaşlar. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne anlatacak, ne söyleyecek? Bakalım, bakalım. Evet. Bugün 3 Ocak. Rabbim sağlıklı günler, sağlıklı yıllar versin. Sağlığı olan, ömrü olan görüyor tabii ki yeni yılı. Allah sağlık versin. Şöyle bir kulağınıza fısıldayan, birilerinin fısıldadığı bir sesler, konuşmalar var. Şimdi fısıldamaları güzel de fısıldadıkları şeyi anlayamıyorsunuz. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya da acıtmaya mı çalışıyorsunuz benim canımı der gibisiniz. Duyacağınız lafları böyle çok igaleye almayın. Yani Çok fazla takmayın yani. Bunlar gelip geçici, sizi belki enerjinizi düşürür ama toparlanırsınız. Birilerinin laflarına bu ara takılmıyoruz, kulak tıkıyoruz. Duygularımızın coştuğu bir dönemdeyiz. Duygularımızı bazen hani biliriz ama ifade edemeyiz. Biliriz, bilgiliyiz. O konu hakkında bir bilgimiz vardır. Bir konuşabiliriz aslında ama susarız. Aynı böyle bir durum. İşte burada duygularınızın coştuğu, ferahladığınız, rahatladığınız günlerin geleceğini anlatır bize. Ve öyle güzel bir dans ediyorsunuz ki inanın mutluluk dansı olsun bu. Mutluluk dansı diyelim biz buna. Burada dans ediyorsunuz. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla bir bakalım kartlarımız sizin için ne söyleyecek. Değişik değişik kartlarla bakacağım arkadaşlar. Şimdi bir çift ayakkabı var, hem de stiletto. Stiletto diyorlar ya. Şimdi uyum ve denge bir çift ayakkabı gibidir. Arapçada ayakkabı zevç ve zevce, Türkçe'de karı kocadır zaten. İşte burada bu aralar dengeye ihtiyacınız var. Lütfen konuşulacak konuları dağıtarak konuşmayın. Eski günleri getirerek önünüze konuşmayın. Aileleri karıştırarak konuşmayın. Kendi bireysel sıkıntılarınızı ve üzüntülerinize odaklanın. Problem nedir? O noktada ilerleyin lütfen. İşte burada uyumla hareket etmek diye bir şey vardır ya. Birlikte uyumla hareket etmek inşallah sizi güzelliklere götürür. Çünkü bakar mısınız, mumlar yanıyor. 4 tane mum yanıyor. İnşallah dilekleriniz kabul olsun. Dilekler maşallah bir tane değil 4 tane dilek var. Sadakat ve doğruluk sizin için çok önemli bir şey. Ailenize sadakatli olmayı, eşe sadakatli olmanın yanı sıra insanın iş arkadaşına sadakatli olması, komşusuna sadakatli olması, evine, çocuğuna sadakatli olmak, bunlar çok güzel değerler tabii ki. İşte burada bu konuda bir hassasiyet yaşayabilirsiniz bu aralar. Affetmek için doğru zaman mı? Bence doğru zaman. Yani artık yeni yıla da girdik. Bazı şeyleri uzatmanın, çekiştirmenin bir şeyi yok. Lütfen, lütfen sizden rica ediyorum. Affetmeniz gerekenleri affedin ki yeniliğe geçin. Sürekli arzuladığınız, hayalini kurduğunuz bazı şeyleri elde edemiyorsunuz işte. Bu da sıkıntı oluşturuyor sizde, sağlığınızı tetikliyor. Neden? Burada diyor ki ekmekten payını alacak.
Bu dünyadaki nasibinden payını alacak, merak etmesin. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gerçekten de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bir yıl o pastadan payımızı alacağız. Eskiye takılmayacağız. Biz yeniyi elde etmeye odaklıyız çünkü. Öyle odaklanın diyoruz her zaman. Hep birlikte bir şeylere odaklanın diyoruz ya. Tamam, tam buradayız işte. Ve burada her şeyi dönüştürecek, güzelliklere dönüştürecek güç var bizde. Endişeli ve tedirgin bir tarafınız var. Korkularınız mı var? Bırakın korkuları falan. Bu endişeli haliniz daha çok endişeye gark ediyor sizi. Yapmayın lütfen. Denge hayatınıza zuhur edecek. Neşelenin ve gülümseyin. Daha ne olsun ki? Hayata bakarken gülümseyerek bakmak lazım. Kaostan kaçmak istiyorum. Belki kavgalı, tartışmalı, entrikalı, inişli çıkışlı bir yerde çalışıyorsunuz. Ya da öyle bir ortamda çalışıyorsunuz. O da olabilir. Şimdi bu sıkıntılı ortamın içine kendimizi çekmemek için biraz karşıdan geçip izlemek lazım. Ne yapıyorlar, nerede hata yapıyorlar? Karşı tarafı uyarabilmek için konuya vakıf olmak lazım. Siz ne yapıyorsunuz diyebilmek için konuyu iyice anlamak, dinlemek lazım diye düşünüyorum. O anlamda söylüyorum. Karar vermekte zorlanıyorsunuz. İkilemlerden arınmak için en doğrusu kısa sürede yolunuzu seçmelisiniz, seçmelisiniz. İnşallah bunu seçecek, başaracaksınız. Gizemli durumlar, sırlar, birilerinin bir şeyleri saklaması sizi kızdırabilir, sinir edebilir. Ya benden neyi saklıyorsunuz? Yani ben uyanık değil miyim? Ben hissedemeyeceğim mi? Ben saf mıyım diyebilirsiniz. Belki yıllar sizi artık uyanıklaştırdı. Ne yapalım? Deneyimler bizi böyle yaptı diyelim. Ve şöyle söylemek istiyorum. Şöyle söylemek istiyorum. Melek kartlarımıza da bakalım. Mantığınızla disipline ederek bazı şeyleri, disiplinli davranarak öyle bir liderliğe koşarsınız ki Allah'ın izniyle siz sadece hayatınızda o disiplini kaybetmişsiniz. Ne amaçla hizmet ediyorsunuz? Neye hizmet ediyorsunuz? Niçin hizmet ediyorsunuz? Karşılığında ne alacaksınız? Size ne gibi kazanımlar olacak? Bunları düşünmek lazım biraz da. İşte burada bazı şeyleri bırakmak gerekiyorsa bırakın diyor. Bir dönemin ya da bir durumun sonuna geldiniz. Ruhsal bir dönüşüm, hayatınıza devam etme zamanı. Şimdi ruhsal dönüşüm deyince gidip depresyona girelim demiyoruz tabii ki. Güzelliklerden bahsediyoruz. Ve burada yeni bir hayata devam edeceksiniz. Hayatınıza yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor olabilir.
Artan psikik kabiliyetleriniz var. Hissiyatınız çok kuvvetli, sezgili, duyarlı, sanatçı ruhlu da bir tarafınız var. Su enerjisi harika çıktı burada ve diyor ki mutlu zamanlar biriktirin. Anılar biriktirin çocuklarınızla, sevdiklerinizle, kardeşlerinizle, eşinizle. Olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapmayı deneyin. Doğru yoldasınız. Bazen kendi yolunuzu bile şaşırıyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına. Güzel şeyler olacak. Güzel niyetiniz var. Kimseye bir kötülük düşündüğünüz yok. Ve burada diyor ki olaylar ve kişilere farklı bir açıdan bakmayı dener misin? Geçici duraklamalar yaşıyor olabilirsin. Ama kendin olma zamanı geldi. Birilerini memnun etmeye çalışırken kendinden çok fazla ödünde bulunuyorsun. Çok fazla şeyler gidiyor. Farkında bile değilsiniz. Onu anlatıyor bize kartımız. Ve burada diyor ki zorlu bilgiler edinebilirsin. Zorlu bir yaşamdan geliyor olabilirsiniz. Her şey gecikmiş olabilir. Planlarda değişiklikler yapmış olabilirsiniz. Olabilir. Düşüncesizce bazı şeyleri dile getirmiş bile olabilirsiniz. Kaderimiz olur diyoruz ya, düşüncesizce söylediklerimiz, dileklerimizi bile dilemeyi bazen bilemiyoruz. İşte böyle bir durum. Dile gelen gerçekler belki de söylenirken dikkatli olunmalıydı. Oldu, geldi, geçti, bitti. Yapacak bir şey yok. Kendimizi ne yapıyoruz? Sevgiyle, aşkla hayata bağlıyoruz. Bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Duyguları dengeleme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Sosyal bir etkinliğe katılabilir. Orada yeni biriyle de tanışabilirsiniz. Bir arkadaş ortamı olur, bir dernek işi olur, bir yemek olur, bir davet olur, bir nişan olur, bir düğün olur. Kendinize göre yorumlayın lütfen. Böyle bir durumdan bahsediyor. Dilekleriniz gerçekleşiyor artık. Hazır mısınız demek istiyorum. Endişeler yok oluyor. Hayat sevgisi diye bir şey vardır arkadaşlar. Biz hayata sevgiyle tutunmayı da biliriz çok şükür. Kaçırılan fırsatlar olmadı mı hayatımızda? Kimin hayatında olmadı ki bunlar arkadaşlar? Yani gençlerin de var, orta yaşlıların, bizim gibi orta yaşlıların da var, yaşlılarımızın da var, herkesin var. Ama bunun içinde hoşnutsuzluk ve sıkıntının içine gömülüp kalmadık yani. Mücadele etmeye yemin verdik, söz verdik kendimize. Gözlerinizi fırsatlara açın lütfen. Kaybettiğiniz fırsatlara, ah ben şöyle olsaydı da yapsaydım da şunu şöyle etseydim de, bırakın bunları. Bitti gitti. Yanlış bir Hareket etmiş bir hamleyle bir kapana kısılmış hissiyatı olabilir şu anda sizde. Böyle bir duygu barındırıyor olabilirsiniz. Her şey üstüme geliyor, sanki kapana kısıldım. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanmış olabilir misiniz? Olumsuz ya da korku odaklı düşüncelere takıldınız kaldınız mı? Yanlış insanlar hepimizin hayatına giriyor. İçine şeytan kaçmış insanlar hepimizin hayatında var. Ama biz ne yapıyoruz? Burada bir kutlama, bir düğün, bir mezuniyet, bir doğum, bir ailece bir toplanmak. Bunlar bizi hayata bağlayan değerlerimiz, güzelliklerimiz. İnşallah ben inanıyorum ki su enerjisi çok fazla çıktı. Bu da su enerjisi. Hadi bakalım. Karışık bir karar alabilirsiniz. Karışıklık içinde olabilirsiniz. Araştırma yapma ihtiyacı duyabilirsiniz. Ertelemeleri bırakın artık. Hayatınızda güzellikleri almak için ertelemeleri bırakıyoruz. Güzel şeyler olacak. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal bir büyüme ve artan sezgileriniz var. Yeni bir yuva, yeni bir düzen kurma isteğiniz var arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsediyor. Yeni istekler, yeni dilekler, yeni niyetler, çok güzel bir durum inşallah. Güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum. Ruhsal büyüme, kendimizi geliştirmek adına bir şeyler yapmalıyız. Örneğin yeni yıla girdik. Bir tane kitap alıp bir kitap okuyalım. Ne hitap ediyor size, neyi seversiniz tarzı olarak. Bunu bir seçersiniz. Bir kitap alın bakalım kendinize. Şöyle bir, evet. Bakın bu kartlarda da çıktı, burada da çıktı. Sadakat. Aklıma, kalbime ve irademe söz veriyorum. Kendimi ruhumun ihtiyaçlarına adadım. Kendimi Rabbime ve evrene güveniyorum. Kendime, Rabbime ve evrene güveniyorum. Çok şükür tabii ki Rabbimize güveniyoruz, inanıyoruz. Biz öngörülerimizi söylüyoruz. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Sadakat, sadakat, sadakat. Ne olursa olsun illa eşe sadakatten bahsetmiyorum. Herkes birbirine sadakatli olursa mutluluktan uçarız diye düşünüyorum yaşamımızda. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.